Sevgili öğrencilerim merhaba. Ders 301'i bugün işleyeceğiz. Buraya bakın. Hiçbir şeyden asla vazgeçme çünkü vazgeçenler yalnızca kaybedenlerdir diyor. Şimdi bir özelliğimiz var. Özellik 9. A üzeri n eksi b üzeri n ve a üzeri n artı b üzeri n ifadelerin çarpanlara ayrılması. N eleman arkadaşlar pozitif olacak tabii ki. A üzeri n eksi b üzeri n denildiğinde nasıl yapıyoruz? Bakın. A eksi b'yi bir kez yazdık. Tamam mı? Evet. Sonra a üzeri n eksi 1 artı a üzeri n eksi 2 çarpı b üzeri 1. A üzeri buradan biraz azalttım. A üzeri n eksi 3 çarpı b kare. Devam ettim ettim. B üzeri n eksi 1'e kadar gidiyorum. Aynı mantıkla sevgili arkadaşlar. Bir eksilisini bir artılısını, bir eksilisini bir artılısını olarak da çıkarma işlemi ve toplama işlemi de yapıyorum. Bakın çıkarmada burada çıkarma yaptım. Hep toplama gitti. Toplamada ise burada toplama yaptım. Bir çıkarma bir toplama şeklinde gitti. Bakın a üzeri 5 eksi 1 ifadesini çarpanlara ayırıyoruz. Biz a üzeri 5 eksi 1 demek eksi 1 üzeri 5 demek değil mi? O zaman a ile 1'i bir kez yazdım. A eksi 1. Şimdi a üzeri 5 artı bu a üzeri 5'ten 1 düşürdüm. Sevgili arkadaşım bak burada bir çıkardım. Bir daha çıkardım. 3. Bu 1'in sevgili arkadaşlar kaç tane katsayısını alsanız da aynı yapıyor zaten. 1 artı 5 eksi 3'ten sonra 1'in karesi artı 5 eksi 4 1'in küpü artı 1 üzeri 4. O zaman ne yaptı? A eksi 1 çarpı A'nın 4. A'nın 3. A'nın 2. A'yı topladım. Artı 1 olarak arkadaşlar ekledim onu da. Şöyle bir soru. Bu defa farklı. A üzeri 5 artı 32. 32 nedir arkadaşlar? 2'nin 5. kuvveti değil mi? O zaman A üzeri 5 artı 2 üzeri 5. Hemen yaptım. A artı 2 ile gördüğünüz gibi parantez aldım. Bir azalttım. 5 eksi 1. Arkadaşlar eksi. Burada 5 eksi 2 çarpı 2. Gördüğünüz gibi 2 üzeri 1. 5'ten 3 çıkardım. 2'nin karesi yaptım. 5'ten 4 çıkardım. 2'nin küpü yaptım. 5'ten 5 çıkardım. 2'nin 4. kuvvetini yaptım. İşlem devam ettirdiğimde A artı 2 çarpı A üzeri 4 eksi 2 A küp artı 4 A kare eksi 8 A artı 16 oluyor. X üzeri 4 eksi Y üzeri 4 ifadesini çarpanlara ayırınız. X üzeri 4 eksi Y üzeri 4'te sevgili arkadaşlar. Yine bakın x üzeri 4 eksi y üzeri 4 eşittir x eksi y. Sonra 4'ten 1 çıkardım. Sevgili arkadaşım 4'ten 2 çıkardım. Y'ye 1 ekledim. 4'ten 3 çıkarttım. Y'ye 2 ekledim. 4'ten 3 çıkarttım. 4'ten 4 çıkarttım. Y'ye arkadaşlar en sonda yaptığım gibi 4, 1 çıkartıyorum. Y küp yapıyor. Yani x eksi y x küp artı x kare y artı x y kare artı y küp oluyor. Nereye kadar? Bu 4 ya. Bundan 1 düşürene kadar devam ediyorum.
M üzeri 6 eksi 1'in 6. kuvvetinin ifadesini çarpanlara ayıralım arkadaşlar. Yine m eksi 1 yazdım gördüğünüz gibi. Şimdi m üzeri 6'dan 1 çıkarıyorum. 1'e arkadaşlar 1 ekliyorum. Sonra m6'dan arkadaşlar 2 çıkardım, 1 ekledim. M6'dan 3 çıkardım, 1'e 2 ekledim. M üzeri 6'dan 4 çıkardım, 1'e 3 ekledim. M üzeri 6'dan 5 çıkarttım, 1'e 4 ekledim. Sonra m üzeri 6'dan 6 ekleyince 0 olur. 1'e de 5 ekledim. Sonuçta yine arkadaşlar m eksi 1 parantez içerisinde çarpı m üzeri 5, 4, 3, 2, 1 ve artı 1 arkadaşlar eklenerek çarpılması. 301. seviyeyi tamamlamak için arkadaşlar şimdi test 301'i çözüyorsunuz.